Cemre Baysel'den romantik kutlama mesajları geldi. Senden Daha Güzel dizisiyle ekranlara geri döndü. Meslektaşı Aytaç Şaşmaz ile doğum gününü iyi ki doğdun süpermenim, iyi ki varsın hep ol sözleriyle kutladı Cemre. Geçtiğimiz aylarda aşkını sosyal medyada ilan etti. Aytaç Şaşmaz, Cemre Baysel birliktelikleri sürüyor. Çift oldukça mutlu. Baysel sevgilisinin doğum gününü sosyal medyadan kutlamayı ihmal etmedi. Birlikte çekildikleri siyah beyaz fotoğraflarını Instagram hesabından yayınladı. İyi ki doğdun süpermenim, iyi ki varsın hep ol ifadelerini not düştü Cemre. Aytaç bu yazar karşısında şunları cevap olarak yazdı. Ben senin süpermeninim yanıtını verdi. Çiftin gönderileri takipçilerinden tam not aldı. Birçok tebrik mesajları da geldi ardı ardına takipçilerinden. Çift birbirleriyle oldukça uyumlu ve uzun süredir ilişkilerini devam ettiriyor. Cemre Baysel'den romantik kutlama mesajları geldi. Senden Daha Güzel dizisiyle ekranlara geri döndü. Meslektaşı Aytaç Şaşmaz ile doğum gününü iyi ki doğdun süpermenim, iyi ki varsın hep ol sözleriyle kutladı Cemre. Geçtiğimiz aylarda aşkını sosyal medyada ilan etti. Aytaç Şaşmaz, Cemre Baysel birliktelikleri sürüyor. Çift oldukça mutlu. Baysel